Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İlk hafta İngilizce çalışma programı atmıştım. Nasıl odaklanıyorum, hangi kaynaklardan kullanıyorum, konular hangi sıklıkla çalışmalıyım. Bunlardan bahsetmiştim. İlk hafta programını şöyle. Evet, birinci hafta konularını burada vermiştik. Şimdi alfabeyle başlayacağız arkadaşlar ilk hafta konumuza. Şimdi arkadaşlar ilk hafta konu alfabe, EM, numaralar, subject pronouns, verb to gibi devam ediyor arkadaşlar. Evet, ilk hafta alfabe ile başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle artık sayfamızı küçültelim. Şuradan alfabeyi açtık arkadaşlar. Biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi arkadaşlar alfabe bildiğiniz üzere biz Latin alfabesini kullanıyoruz. Onun için İngilizce ile ortak alfabe sadece okunuş kısmında değişiyor. İlk harfimiz A ile başlıyoruz arkadaşlar. Ben buraya büyükleri yazacağım. Bir de okunuşlarını yazacağım. A harfi A diye okunuyor. Şimdi arkadaşlar B harfi dediğimiz bizim aslında B diye okunuyor İngilizce'de. C harfine bakacak olursak arkadaşlar C, A, B, C arkadaşlar. D harfine bakacaksak arkadaşlar D diye okunuyor. A, B, C, D. Tekrar edelim arkadaşlar lütfen. A, B, C, D. Ondan sonra arkadaşlar E harfi bizim Türkçe'de, İngilizce'de E harfi olarak okunuyor arkadaşlar. F harfi olarak bizim Türkçe'de kullandığımız İngilizce'de F diye de okunuyor. Onun haricinde G harfi olarak Türkçe'de kullandığımız aslında İngilizce'de G. Şu an bir tekrar edelim arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G. Bu şarkı size tanıdık geliyor mu? İlkokulda söylüyorduk alfabe öğrenmek için. A, B, C, D, E, F, G. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bunun haricinde hemen şöyle tasarımda giriş düzende değil, sıfırladı değil. Sayfayı ikiye hatta üçe bölebiliyor muyuz? Evet, bölebiliyoruz. Şimdi E harfi yani C harfi İngilizce olarak söyleyeceksek bir de bizdeki H harfi veya H harfi İngilizce H diye okunuyor. Ondan sonra arkadaşlar I harfi olarak bildiğimiz veya I harfi olarak bildiğimiz İngilizce'de I. Şöyle I yapalım. I.
Buraya kadar güzel ilerledik. Şimdi J kelimesine bakacak olursak İngilizce J. K'ye bakacak olursak da arkadaşlar İngilizce'de K. L kelimesi İngilizce'de L. M kelimesi arkadaşlar İngilizce'de M. Şimdi buraya kadar bir daha tekrar edelim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Orada da şarkının duraksamasına bakıyoruz. N harfine, evet, ne dedik? N. Şu an tekrar edebiliyor aslında. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Buraya kadar tamamdır. Şimdi O harfi Türkçe'de aslında İngilizce ile arasında şu O harfi İngilizce'deki O, yani O ile U'yu birleşimi O. P harfine bakacak olursak İngilizce'de P harfi, İngilizce'de P olarak karşıma çıkıyor. Şimdi bizim Türkçe kullanmadığımız ama İngilizce'de olan Q harfi var ve İngilizce'deki de aynı sesle çıkarıyoruz. Ne oluyor bu arkadaşlar? Q. K, O, U'nun birleşimi. Q diye çıkarıyoruz. Bir de arkadaşlar R harfine bakacak olursak biz R harfi diyoruz. O'lar R diyor. S kelimesine bakacak olursak da arkadaşlar S. T harfinde arkadaşlar T. U harfine bakacak olursak U. V harfi arkadaşlar Y. Şaşırıyormuşuz gibi. Y. Arkadaşlar W. Türkçe'de kullanılmıyor İngilizce'den. Bizde de aynı W gibi. W, U. U veya U arkadaşlar. U da deniyor. Şöyle U'yu da yapalım. U. W. Bu L, K D arkadaşlar L'dir. Özür dilerim. W, U, W, U. Tamam arkadaşlar. Ama W, U daha çok kullanılıyor. O harfi yerine aslında biz U'yu direkt yazsak sizin aklınız karışmasın. Sonra X harfi arkadaşlar Türkçe'de yine olmamasına rağmen aynı İngilizce'deki gibi X. Y harfi arkadaşlar Bir de şöyle Y harfi, bir de Z harfi var arkadaşlar. Z de Z olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar Y'yi niye sona bıraktım? Y'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Y harfi arkadaşlar Y diyoruz ya. Çünkü bir yerde yanlışlık yaptığımı gördüm. Bu Y değil de V olacak. Nedense Y harfiyle nasıl karıştırdım? Ona baktım. Şurayı hemen düzeltebilmek için. V harfi V, Y harfi Y, Z harfi Z. Ufak bir karışıklık yaptım. Çünkü alfabeyi yazarken arkadaşlar üzerinde bir şarkı ile geçiyoruz. Bu şarkı ne arkadaşlar? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, Z. Bir şarkımız vardı, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir şarkılar genelde böyle yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi size ek notlar vereceğim. Bu aslında sizin telaffuzunuz için olacak bir şey. Bunları unutmayalım. Şimdi telaffuzda bazı özellikler var. Bazı nasıl özellikler? Şöyle bir özellik var arkadaşlar. Ben şunu diyorum. Kendinize bir tane lütfen konu belirleyin. Mesela evdeki eşyalar olabilir. Masa, sandalye vesaire. Şimdi ödev yazayım aslında. Şöyle bir, evet. Ödev 1 diyelim mi arkadaşlar? Evet. Şimdi ödevimizi yazalım. Ödev ne? Evdeki eşyaların Türkçe ve İngilizce karşılıklarını yazalım. Sonra arkadaşlar Google'den İngilizce karşılıklarını dinleyelim. Tamam arkadaşlar. Mesela masa. Masayı yazdık Türkçe olarak. İngilizce olarak table yazıyoruz. Ve bunu nasıl İngilizler kullanıyor? Google Translate'ten çeviri yapıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Dinliyoruz.
Böylelikle size arkadaşlar aslında ne olmuş oluyor? Bir cismi nasıl söylendiğini öğreniyorsunuz. Yani alfabe aslında hangi kelimeleri nasıl kullanıldığını keşfediyorsunuz. Buraya kadar anlaştık zannediyorsam. Şimdi alfabe bir kere daha tekrar edelim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nasıl? Bir sıkıntı yok. Evet, şimdi size bir ipucu vereyim. İpucu olarak arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu çocukların kanallarında bazen alfabeyi şarkı olarak söylüyorlar ya, A, B, C, D diye. Lütfen orayı açıp birkaç kere tekrar eder misiniz? Kulağınızın dolgun olmasını istiyorum. Şimdi biz A1'den başladığımız için arkadaşlar size biraz bunlar basit geliyor olabilir. Ama düzenli bir çalışmayla arkadaşlar biz gideceğimiz için A1, A2, B1, B2, C1. Biz bunları tek tek yapacağız. Onun için arkadaşlar sizden rica ediyorum lütfen bunları dinleyin. Çünkü sizin çok işinize yarayacak. Bir dahaki derste E, N işlediğimde birkaç ipucu vereceğim. Onun için arkadaşlar aslında alfabe öğrenmeniz sizin ekstra yararınıza. Nasılsa arkadaşlar şöyle biz bunu yaptık geçtik demeyelim. Onun için arkadaşlar lütfen bunları tekrar edelim. Şimdi E, N mesela D'yi ben 27. konuda belki anlatacağım. Yani 3. haftamızda. Yani konu konu belirlemedim ama bazen böyle kenara 1, 2, 3, 4 yazdım. Kaç konu var? A1'de hangi konuları işliyorlar? Bunlara baktım. Ona göre ben bir ders sistemi oluşturuyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bu her hafta çektiğim videoların sonuna, yani bu bitecek, bir hafta bitecek. Ben bunu sisteme yükleyeceğim. Hangi sisteme yükleyeceğim arkadaşlar? Bir tane şeyim var arkadaşlar. Yandex Disk olarak bir program var. Ona yükleyeceğim. Buradan reklam yapmış olduk. Birinci haftanın arkadaşlar programını görebilirsiniz. Yani buradan bitireceğiz. Ödev 1'i de verdik.
Şöyle ödev 1'i de verdik. Birinci haftanın programını da bitireceğim. Hatta şöyle yapalım mı? Ya da sıra sıra ekleyeceğim için aslında hepsini bir anda göreceğiniz için her videonun altına yükleyeceğim. İlk haftalarda belki boş olarak görebilirsiniz. Ama sonra yani ilk haftanın ders videomunda ama sonradan dolacak. Mesela bunu atıyorum 20 gün sonra izleyen bir arkadaşımız biz bu videoları çekeceğim için o kısımda dolmuş olacak. Onun için direkt bastığında o program karşına çıkacak. Şu an beni izleyen kaç kişiyiz bilmiyorum. Belki 3, belki 5, belki 10, belki de 100. Bunların tamamı arkadaşlar ne olacak? Aslında büyük, geniş bir kitap haline getireceğiz. Böylelikle sizlerin daha iyi bir kaynak çağı programı olacak. Ben ödevleri veriyorum. İleride bunları test olarak da size soracağım. Testler yapacağız. A1'e uygun bol bol dokümandan soru çözeceğiz. Sizi de hem ilerideki YDS, TOEFL gibi sınavlara da hazırlamış olacağız. Şimdi ben burada size kısa hikayeler de vereceğim. O kısa hikayeleri birlikte bir değerlendirelim. Bakalım neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Mesela egzersiz atıyorum. 3 diyeceğim, egzersiz 1. Hemen bir konuşma metni açalım. Birlikte konuşalım. Yarın o bir gün daha önceki videoda bahsettiğim uygulama, TikTok uygulamasında 1000 abone ulaştığımız zaman ben 1000 abone de canlı dersler açacağım arkadaşlar sizlere. Orada konuşma egzersizleri yapacağız. Ama onu Instagram'dan, yani pardon özür dilerim, TikTok'tan açtığım zaman benim daha çok avantajım olacak. Yani şu an YouTube üzerinden anlatmayla oradaki karşılıklı görme açısından anlatma çok farklı olacağı için orada 1000 aboneye ulaştığımız zaman canlı derslere ulaşacağız. 1000 aboneye ulaşmak için de arkadaşlar lütfen arkadaşlarınıza paylaşın. Deyin böyle bir hoca var. İşte İngilizce dersleri anlatıyor. Ben faydalanıyorum. Lütfen siz de abone olun. Siz de faydalanın diyebilirsiniz. Ufak da bir reklam yapmış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mutlaka her gün tekrarlarımızı yapıyoruz. Haftalık tekrarlar, aylık tekrarlar olmak üzere sizlere yeni önerilerle geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.